Kabul etmiyoruz. Evet. Sevinsin, sevinsin. Çocuklarımız, bebelerimiz bu bayram sevinsin. Ben Mustafa Kemal Paşa Yamanlı Mahallesi Muhtarı Necati Eren. Önümüzdeki Kurban Bayramı'na İstanbul'dan hayırsever bir vatandaşımızın katkılarıyla, bizim de katkılarımızla, kendi katkılarımızla oluşturmuş olduğumuz Çocukları Sevindirelim bir kampanyası başladı. İhtiyaç sahibi çocuklarımız, ailelerin çocukları bu bayramda giyimsiz kalmasınlar, sevinsinler diye Adnan Menderes Meydanı'nda, Mustafa Kemal Paşa'mızın meydanında hayırsever ihtiyaç sahibi kardeşlerimize hayırsever bir vatandaşımız tarafından elbise dağıtıyoruz. Tek amacımız ihtiyaç sahiplerini bu bayramda sevindirmek, çocuklar gülsün istemek, çocuklar sevinsin istemek. Aynı o dağılıyor. Efendim, bak, bak onlardan da, onlar bak sekiz yaş diyor, üzerine yazmış. Ama yedi yaş şunu al. Hep büyükleri aldılar ha. Ay telefonu.